Biz onu tanıdığımızda YouTube daha dutluktu. Ne vloggerlar, ne makyaj güzelleri, ne de dizi film eleştirmenleri vardı piyasada. Düşünün, daha YouTube Türkiye bile kurulmamıştı. En çok tercih edilen konseptlerde minik skeçler ya da oyun videolarıydı. Enes Batur ya da Orkun Işıtmak'ın Minecraft oynadığı zamanlardan bahsediyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün G T A beşte Minecraft mod oynuyoruz. Daha fazla istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ee, şimdi öncelikle yarışmamız ne yarışması olacak? Minecraft yarışması.
Bugünden bakınca ta milattan öncesi gibi gelebilir. Aslında sadece dört beş yıl öncesine gittik. Gelelim o tarihe. Pelin Olgun'u Pelin Olgun yapan bilgi içerikli video konseptinin popülerleşmesinde önemli yere sahip Vibio kanalında ilk videosunun yayınlanmasına. on sekiz Ekim iki bin on altı. O gün başlayan YouTube hayatı sıfırdan açılan bir kanalda tırnaklarıyla kazıya kazıya bir milyonun üzerinde aboneye ulaşması. Onunki hem olgunlaşma hem de yuvadan uçma hikayesi. Herkes onunla klasikleşen aslında kim videoların altına Pelin Olgun aslında kim videosu yapsana diye yorum yapsa da o yapmadı. Aylardır, yıllardır beklenen, YouTube'da hala tam olarak bir kaynak bulunamayan o video sonunda geliyor. Yıllardır geçtin kamera karşısına, anlatmadığın insan, eleştirmediğin kesim kalmadı. Şimdi sıra sende. Bil bakalım Pelin Olgun aslında kim?
E hadi başlayalım ulan.
Pelin Olgun yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan bir'de İzmir'de doğdu. Kısa süre önce otuzuna bastığını da sosyal medya hesabında paylaştığı video aracılığıyla esprili bir şekilde anlatsa da bizim gözümüzde çok genç göründüğünü söylemeden geçmeyelim. İzmir'in kızları güzel olur klişesinin kanıtı olurcasına uzun boylu, sere serpe güzel bir genç kız oldu. İzmirlilerden öğrendiğimiz boyozuydu, gevreğiydi, çiğdemiydi yetmemiş gibi Pelin bir de iktirmek ve Kızılderilileri ekledi literatürümüze.
Amerikan filmlerinde Kızılderililere olan genel tutumu... Ha?
Kızılderili.
Aa, ben hep ona Kızılderili diyorum. Şu an ayd- evet Kızılderili.
Oha, yuh.
Şu an aydınlandım.
Çocukluğunu İzmir'de geçirdi. Okul döneminde okula, yaz tatilinde dedesiyle birlikte işe giderdi. Dedesi bu arada sünnetçi. Ne alaka, bunu niye anlattın ki derseniz şöyle söyleyeyim. Bunun hikayesi çok ilginç ve komik. Uzun olduğu için burada anlatmayacağız. Ama aşağıda video kaynakları kısmındaki linkten izleyebilirsiniz. Ya da izlemeyin ki gülerken karnınız ağrımasın. Sonra lise yıllarını kardeş şehirde Aydın'ın Kuşadası ilçesinde geçirdi. Başka şehir denince gözünüzde büyümesin. Eviyle okul arasında kırk beş dakika mesafe vardı sadece. İstanbul'da insanlar bu kadar sürede işine ya da okuluna gidince otobüsten iner inmez sevinçten toprağı öpüyor. Şükredilecek bir zaman yani.
Özgür ve güzel kızımız liseyi de bitirince ne İzmir'de kalmak istedi ne de Kuşadası'nda. Deniz hasretiyle İç Anadolu'dan Ege'ye kaçan insanlara tepki olurcasına Bozkır'a kırdı direksiyonu Eskişehir'e. Osman Gazi Üniversitesi'nde karşılaştırmalı edebiyat bölümünde okudu. Anlayacağınız buradan geliyor hem yazmaya hem de okumaya yakışan halleri. Aklında çok ilginç bir hikayeyle kitap yazma projesi var ama o kimler kimlerin kitap yazdığı günümüzde taşıdığı diplomanın hakkını veremeyebileceği endişesiyle bu fikrini şimdilik erteliyor. Ne zamana kadar erteleyecek? Büyük ihtimalle aklındaki fikir tam olarak olgunlaşıncaya kadar. Üniversite döneminde ekran önüne çıkacağı aklının ucundan bile geçmiyordu. Tamam, bölümü editör olmak için okudu ama kamera arkasında ya da basında yazacağı yazılarla bu işi yapacaktı. Üniversiteye hazırlandığı dershanedeki hocası onun ekran yüzü olacağını şu hareketle
Hmm, sen ekrana yakışırsın aslında.
diyerek sinyali çakmıştı. E yeteneği varmış demek ki. Özgür Hoca onu ilk keşfeden kişi oldu yani. Eskişehir onu bizim tanıdığımız Pelin Olgun yapan önemli temel taşlarından biri. Gençlik duygusu, öğrencilik hayatı, barlar sokağı, Porsuk çayında çekirdek kola derken ruhuna işledi öğrencilik samimiyeti. Hatta bugün bile bir gün Eskişehir'e dönme hayalleri kuruyor. Ama zor tabii. Hayat bu. İş neredeyse orada olmak gerekiyor. O da bunun bilincinde olacak ki erkenden kovalamaya başlıyor karşısına çıkabilecek fırsatları. Henüz ikinci sınıftayken Cumhuriyet Gazetesi'nde staj yapmaya başlıyor. Böylelikle on dokuz yaşındaki gencecik kızımız medya sektörüne ilk adımını atmış oluyor. Okulunu bitirdikten sonra da Bozkır'dan denize koşanlara katılarak tekrar evine İzmir'e döndü. Ama bu dönüş temelli değil, birkaç aylık mezuniyet dinlenmesi ve aile ziyaretiydi. Çünkü gözü yükseklerde, İstanbul'daydı. Medya sektörünün burada yoğun bir trafikte aktığını biliyor, araya karışmak, hatta bulunduğu aracın direksiyonuna geçmek istiyordu. Hem belki trafiğe yön bile verebilirdi. Annesi tamam git ama iş bul bari öyle git diye ısrar etse de iş bana gelmez, benim işe gitmem gerek diyerek daha bavullarını açıp tamamen yerleşemeden üç ay sonra İstanbul yolculuğuna çıktı. Evine yerleşir yerleşmez de başladı harıl harıl iş aramaya. İlk profesyonel işini üç yüz altmış T V'de buldu. Editörlük yaptığı bu kanalda sektöre dair çok şey öğrendi. Birçok ustayla tanıştı, tecrübeli insanlarla çalıştı. altı ay burada kaldıktan sonra ayrıldı ve T V Net'e geçti. Burada dış haber bölümünde çalışarak hem yabancı dilini hem de deneyimini geliştirdi. Bir süre sonra çeşitli anlaşmazlıklar yüzünden buradan da ayrılmak zorunda kaldı. iki bin on altının bahar ayları ona pek de güzel gelmemişti anlayacağınız. İnsanlar güzel havanın tadını çıkarıp yaz aylarının gelmesiyle de tatile gitmeye başlamıştı. O ise durdurak bilmeden iş arıyordu. Yaklaşık beş ay işsiz kaldı. Ne bir telefonunu açan oldu ne onu kabul eden.
Kapıların yüzüne kapanması onu yıldırmaya başlamıştı. Tek başına gelerek ayakta kalmaya yemin ettiği İstanbul Denizi binlerce kişiye yaptığı gibi onu da yutmak üzereydi. Ama bugün değildi. YouTube'un popülerliğinin artışını görüp gelecekte daha iyi hale geleceğini düşünen birkaç kişi tarafından kurulan Vibio kendisine bir sunucu arıyordu. İşe başvuran binlerce kişinin arasına Pelin Olgun'un C V'si de ulaşmıştı. Dış görünümüne baktıklarında aradıkları sunucuyu bulmuş olabileceklerini düşündüler. Bir deneme çekimi yapıldı. O kadar güzel olmuştu ki o video sonra kanalın açılış videosu oldu. Şener Şen aslında kim? İşte bu videoyla girdiler hayatımıza.
Bir Kuzey Kore diktatörü Ertem Eğilmez. Giydiriyor sana kırmızı eşofmanı, İnek Şaban'la Adile Sultan kastında bir iki bir iki beden eğitimi dersindesin.
Kamera önünde güzel yüzü, pozitif enerjisi, başarılı metinleri ve anlatımıyla Pelin, kamera arkasında da sürekli laf attığı Orçun, Vibio'nun ilk çalışanlarıydı. Yıllarca da birlikte devam ettiler.
Gelin bu kuyuya birlikte düşelim.
Deli taş atsın da düşeriz. <laughs>
Aa, çok komik.
Bir bebek olan kanalları kısa zamanda beş bin, on bin, yüz bin takipçiyi gördü. Kimse beklemiyordu bu kadar başarılı bir iş haline geleceğini. Şüphesiz en büyük katkı da onundu. Vibio demek Pelin Olgun demekti. Hatta birçok insan kanalın ona ait olduğunu düşündü. Keşke olsa. Yıllardır çalıştığı işlerde yakalayamadığı popülerliği YouTube sayesinde kısa sürede yakalamıştı. Ama belli bir süre sonra Vibio ile kısa süreli bir ayrılık yaşadı.
Vibio'dan ayrıldım. Orada biraz düşünce farklılığımız vardı aslında. Ben biraz daha sorumluluk istiyordum. Kendi istediğim şeyleri biraz daha yapmak istiyordum. Bu konuda biraz daha sıkıyımdır.
Onlar gibi gelişen ve tanınan bir kanal daha vardı, Babala T V. Şarkıcı Oğuzhan Uğur'un hiç bilmediğimiz ve tahmin etmediğimiz bir yanının ortaya çıktığı kanal. Eski adıyla da Bu da bir T V. Eğlenceli aptal aşık şarkıları yazan, bazı niş genç kesimin tanıdığı Oğuzhan Uğur, meğer ne komik ne zeki adammış dedirtti birçok kişiye. Bazen şaka üstüne şaka yapıp kamera arkasındaki kahkahalara katılmamızı sağlıyor, bazen de siyasi konularda bize harbiden öyle ya dedirtecek olaylar anlatıyordu. Kendisi yükselirken çevresindeki dostlarını da yanına oturtup onları da öne çıkarmaktan geri kalmadı. Başka bir yükselen yıldız da elbette onun olmalı, ekibinde yer almalıydı Vibio'nun Pelin Olgun'u. iki bin on yedide o da katıldı kamera arkasında kahkaha atan grubun içine. Bir de Öyle mi Dersin adında bir konseptle kendi videolarını yayınlamaya başladı Babala'nın içinde. Başarılı sunumu ve diksiyonu ile YouTube Türkiye'nin en çok tanınan kadın içerik üreticilerinden biri oldu. Yoksa YouTuber mı demeliydik? Ona göre o bir sunucu ve içerik üreticisi. Hem içeriği belirlemek, hem metin yazmak, yeri geldiğinde kurguda da yer almak, bugün gülmeme challenge yapıyoruz diyen birçok YouTuber'la ya da
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün slime sokacağım burnuma.
Ver bakalım rimelimi süreceğim. Ay slime sokacağım şunu.
<laughs>
diyenlerle aynı kefeye koyulmamasına yeter de artar bile. Babala T V'de devam etti bir süre ama orada da ayrılık oldu.
O sırada en başında dutluk olan Vibio ondan sonra yine eski kurak günlerine dönmeye başlamıştı. Dedik ya, Pelin demek Vibio demekti. Birkaç sunucu denendi ondan sonra ama hiçbiri de yerini tutmadı. Gözler hep onu aradı. YouTube Türkiye'de neredeyse hiç olmayan kadın yüzlerin belki de başında geliyordu. Onun olmadığı yer kuruyordu adeta. Artık ahı mı tuttu, kem gözlü mü bilemeyiz. Orası size kalmış. Vibio ona hasret kaldı. Bir süre sonra o da anladı. Hiçbir şeyin ilk aşkının yerini tutmayacağını. Oğuzhan Uğur'la olan arkadaşlığı devam etti ama iş ilişkisi sona erdi. Kuş yuvasına geri döndü. yedi Şubat iki bin on dokuzda ikinci Pelin Olgun dönemi tekrar başladı Vibio'da. O da aşağı yukarı iki yıl sürdü. Kendisi de dahil herkes diyordu. E yeter artık, kendi kanalını aç diye. Ve o gün geldi. Riskler alarak kazandığı, zorluk gelmeden başarının da gelmediği hayatında artık yeni bir hedefe yelken açma zamanıydı. Doğum günü olan yirmi yedi Mayıs'ta sonunda kendi kanalını açtı. Hayırlı olsun diyelim ama lütfen artık bir yerde kalsın. Bir orada, bir burada, biraz şunu, biraz bunu deneyeyim kafasıyla değil, ben buyum ve bunu yapmalıyım hissiyle hareket etmeli bize göre. O da bu adımı attı artık. Artık kendi adıyla karşımızda olacak. Bugüne kadar kazandığı her kuruşu, biriktirdiği her insanı artık kendi adıyla ağırlayıp anlatacak hikayelerini. Kısa sürede milyonlarca takipçiye ulaşmanı diliyoruz. Videonun sonunu senin formatına benzer kapatalım. E, tatlı tatlı anlattık. Hiç mi acı tarafı yok? Var tabii. bir. Ne kadar dost canlısı olsa da kızdırmaya gelmiyor. Tükürmekle tehdit ediyor. Hatta tükürebiliyor.
Çok sinirlendiğinde karşıdaki kişiyi tükürmekle tehdit eder.
Hatta tükürürüm. Birileri var.
Ya ne yapıyorsun ya?
iki. Yok, başka bulamadık.